Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane konu hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, beni, benim yıllar önce bir tane kastığım bir tane hesap vardı, tamam mı? Onda arkadaşlar ellinci düzey falan olmuştum. Bayağı bir kasılmıştım. Ama o hesap gitti arkadaşlar. O da benim eski YouTube kanalıma daha ilk videomu attıktan sonra başlamıştım o hesaba. O zaman da bir üç dört yıl olmuştur yani. Arkadaşlar işte o hesapta bir sürü başarımlar kasmıştım arkadaşlar. Fakat o başarımlar gitti. Neden? Yeni kanala geçtiğim için. Eski kanalda dursaydım da sesim çok kötü çıkıyordu arkadaşlar. Neden çok kötü çıkıyordu? Çünkü arkadaşlar ben eski kanala daha bir video bile atmadan önce şöyle bir şey vardı. Korku oyunları oynuyordum. Sonra bir kere korktuydum. Artık ona da hep alıştıydım. O bir önceki kanalın hep eski videolarında öyle konuşmuştum. Şimdi yani bundan anlayacağınız üzere ben sesimi değiştirebiliyorum. Şimdi o korktuğum sesi bir çıkarmaya çalışacağım. Bekle. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, arkadaşlar işte sesim böyle. Yani böyle bir ses çıkarıyorum. Arkadaşlar ama bu benim gerçek sesim değil. Gerçek sesim az önce konuştu, konuştuğum. Ben bir gün korkmuşum. Ve bir önceki kanalda eski videolarında hep böyle konuşmaya başlamışım. Nedeni çok basit. Zaten korku oyunundan korktuğum zaman çıkmaya başlamış bu ses. Artık ona da alışmışım yani. Şimdi normal sesime tekrardan geri dönüyorum. Evet arkadaşlar. Tekrardan normal sesime döndüm. Sence diğer sesimle mi video çekeyim? Yoksa normal sesimle mi bundan sonra? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ger- gerçek sesimle mi yoksa eski sesimle mi yani? Eski sesimi az önce duydunuz. Gerçek sesim de şimdiki konuştuğum. Sizce gerçek sesimle mi konuşayım? Yoksa eski sesimle mi konuşayım bundan sonraki videolarda? Veya ikisiyle de karışık mı konuşayım?
Yorumlara yazın arkadaşlar. Yani ben de ona göre videolar yapayım. Şimdi tekrardan bir sesimi te çevirmeye çalışacağım. Bekle. Ee, heh. Arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tekrardan oldu. Sesim böyle arkadaşlar. Eski sesim böyle yani. Ger gerçek sesim böyle değil. Arkadaşlar söyleyin yani. Bu yeni ses, bu eski sesimle mi e, video çekim bundan sonra kayısık mı yoksa yeni ve ek, şu, yoksa yenisiyle mi çekeyim? Bence bana göre yenisiyle çekeyim de sizin yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve tekrardan eski sesime geri döndüm. Eski sesimdeyim arkadaşlar. Yani söylediğim gibi aslında benim eski sesim öyleydi. Fakat sonradan ona alışkın olmayı bıraktım. Yeni kanal açtığımda artık sesim böyle arkadaşlar. Aslında eski kanalın yeni videolarında da böyle konuşuyordum. Fakat eski videolarında da eski videolarında o sesimle mi konuşuyordum? Aynen o sesimle konuşuyordum. Yani arkadaşlar böyle bir şey. Bu arada bugün on metre kar yağdı bizim buraya. Yani baya bir soğuk oldu arkadaşlar. Söylediğim gibi videonun amacı buydu arkadaşlar. Daha fazla şeyler anlatmamı istiyor musunuz? Anlatmamı istiyorsanız söyleyin. Tamam. Yeni şeyler anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir sesimi denemek için eski sesimle anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Evet şimdi anlatacaklarım şöyle arkadaşlar. Benim eski hesabımda kastığım tüm oyunların videolarını da çekeyim mi? Yani onlar da korku oyunları. Bizim kanalımızda da ara sıra korku oyunları çektim. Yayınlamadım. Arkadaşlar yani benim kastığım oyunların da videosunu çekeyim mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu sorduğum tüm soruların cevabını yorumlara yazın.
Bu arada herhangi bir oyunun linkini istiyorsanız atabilirim. Arkadaşlar. Bu sesim nasıl yani, yorumlara yazmayı unutmayın. Bence bana göre birazcık kötü. Ama arkadaşlar yani gerçek sesim iyi bence. Bu sesim biraz daha değişik ve biraz kötü gibi. Arkadaşlar bir de benim eski hesabım kötüydü. Yani arkadaşlar ne diyeyim yani. Yani o kadar iğrenç oyunlardan basam almıştım ki. O ellinci düzey falan olmak için. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, normal sesime de geri döndüm. Oğlum şu az önceki eski sesimi zar zor çıkarabiliyorum bu arada. Bu normal sesim bence daha iyi. Hem kolay çıkarıyorum hem de artık bu daha iyi. Yani bu bence diğerinden daha iyi. Diğerini hem zor çıkartıyorum hem de biraz kötü bence. Sizin fikirlerinizi yorumlara yazmanızı istiyorum. Evet. Belki bazı kişiler eski sesime komik diyebilir. Bu, bunun yüzünden bazen eski sesimle de video çekebilirim arkadaşlar. Yeter ki siz isteyin. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bye bye. Dur bye bye. Bye bye. Şeyine basacağım. Hadi. Eski sesimle bye bye değil mi? Hadi. Bye bye.